Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bütün yarım çeyrek konusunu işleyeceğiz ama birazcık eğleneceğiz. Eğer konuyu hatırlamıyorsanız bir önceki videomu mutlaka izleyin isterseniz, ondan sonra bu oyundan devam edelim. Ama oyunumuza geçmeden önce sizden yine bir şey isteyeceğim. Kocaman bir aile olmak için beraber hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu sevgili çocuklar? Hazırsanız o zaman oyunumuza başlayalım. Evet sevgili çocuklar, daha önce sizinle biz bütün, yarım, çeyrek konusunu işlemiştik. Ufaktan bir hatırlayalım mı? Bütün demek hiç parçalanmamış demekti. Yarım demek ikiye bölünmüş eş parçalar demekti. Çeyrek ise 4 eş parçadan bir tanesi demekti. Oy. Oyunumuza bu arada başlamışız. Sevgili çocuklar, aşağıdaki resmi görüyorum. Bakın resimde ne var? 2 tane yarım portakal var çünkü ikiye bölünmüş. Oo, bu arada uzaydayız ya. Çok uzaylıyla <laughs> beraber gidiyormuşuz. Aşağıdaki resme hemen bakalım. Aşağıdaki resim. Aa, bir dakika. İyi, hareket ettiremedim. Elma, çeyrek elma, öyle değil mi? 4 parçadan bir tanesi. Bakıyorum, bakıyorum. Bu bir kivi. Peki ama neden böyle oldu yahu? Kivi nasıl bir kivi çocuklar? İkiye bölünmüş kivi. Yani yarım, öyle değil mi? İki parçadan bir tanesi yarım kivi. Hop, yarıma doğru gittim. Ya ben bu konularda sizin kadar başarılı değilim galiba. Bakıyorum 4 parçaya bölünmüş, 4 parçaya bölünmüş eş pasta vardı. Ben ona ne diyordum sevgili çocuklar? Çeyrek diyordum, öyle değil mi? Devam ediyorum. Resmime bakıyorum. Orada çeyrek ekmekler var. Hemen çeyreği işaretledim. Oo, tüt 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 tüt. Hiç parçalanmamış bir ne var çocuklar? Elma var. Buna ben ne diyordum? Bütün diyordum, öyle değil mi? Bütün diyordum. Gel bakalım sen buraya sevgili uzaylım. Burada bir karpuz var. Bir çeyrek karpuz var, öyle değil mi? Aman aman aman. Eyvah. Eyvah eyvah. Yandım mı çocuklar? Oo, ya yandık ama. Niye böyle oldu ya? Vallahi yanlış yerlere bastık sevgili çocuklar. Yine de lider tablosunda birinci sıradaymışız ama ben bu uzaylı arkadaşla çok iyi yapamadım galiba. Hadi temamızı değiştirelim bakalım. Başka neler varmış bir görelim mi beraber? Uh-oh, belki bununla daha başarılı oluruz. Ne dersiniz? Bakıyorum temamız neymiş? Oo, çok güzel bir kış günü. Burada geyikleriyle Noel Baba var. Aşağıda hiç parçalanmamış bir ne var çocuklar? Ekmek var. O bir dakika Noel Baba, yanlışlıkla bir yere çarpmayalım. Parçalanmadığına göre neydi bu? Bütündü değil mi? Bütün bulutumuza geldik.
Bütün bulutumuza geldik, geldik, geldik. Aşağıda ne var çocuklar? O bir dakika çıkamadım yukarı. Aşağı birazcık aşağı gel dur. İkiye bölünmüş eş portakallar var. O zaman neydi ikiye bölündüyse yarım da öyle değil mi? İki eş parçadan oluşuyorsa. Aşağıda ne var sevgili çocuklar? Dört parçaya bölünmüş elma dilimlerinden bir tanesi var. Ay, ben buna ne diyordum? Çeyrek diyordum. Haydi bakalım çeyreği de bulduk. Bu sefer hepsini doğru yapacağız. Evet. O bir dakika bir dakika aşağı aşağı aşağı. Ne çocuklar bu? 4 parçaya bölünmüş pastam var. Hatta bu dilimlerden bir tanesi yenilmiş. 4 eşit parçaya. O zaman ben buna ne diyordum? Çeyrek diyordum. Çeyreğimi işaretledim. Devam edelim. Çok zor ya bunu kontrol etmek. Evet sevgili çocuklar. Yine 4 parçaya ayrılmış ekmek dilimleri var bol miktarda. Ben bunlara ne diyordum sevgili çocuklar? Çık yukarı. Ya ama yukarı çıkartmaya çalıştım ben. Ben bunlara çeyrek diyordum ve çeyreği işaretledik. Tamam. <gasps> İki canım kaldı. Vallahi iki canım kaldı. Yine aynı şekilde sevgili çocuklar ekmek dilimim var benim ve çeyrek. Çeyrek, çeyrek, çeyrek. Evet burada bir karpuz var ve bu nasıl bir karpuz? Uy! Bu nasıl bir karpuz? Ama ben yine mi yandım? Sevgili çocuklar yine yandım ya. Ama bulutları vallahi kontrol etmek çok zor. Yoksa konuyu biliyoruz zaten. De öyle değil mi çocuklar? Ama olsun. Son bir defa daha sizin için deneyeceğim. Bu tema da bana hiç yaramadı. Yine bulutlarımı alıyorum ama en iyisi uçak uçak. Yok yok en iyisi uçak ha. Mis. Bakıyorum aşağıda ne var sevgili çocuklar? Yarım bir kivi var. Hemen yarımı bulmam lazım. Siz de bana yardım edin olur mu? Hemen yarım yarım yarım. Hop işaretledim. Bakıyorum bakıyorum. Aa, burada bir elma var. Peki nasıl bir elma var sevgili Oo! Gidemedim. Hiç parçalanmadığına göre bütün bir elma var diyorum, öyle değil mi? Heh, bütün. Bakalım bütüne. Tamam, süper. Devam edelim bakalım. Evet, pastam var. Ama ya ben yukarı çıkıyorum. Vallahi gitmiyor. Suç bende değil ya. 4 parçaya bölünmüş çeyrek. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bakıyorum karpuzum var aşağıda. Ben buna ne diyordum çocuklar? Evet. Geliyorum. Evet, doğru yaptık. Ve hiç parçalanmamış bir ekmek var sevgili çocuklar. Hiç parçalanmayınca ben buna ne diyordum? Bütün diyordum, öyle değil mi? Hani neredesin bütün? Gel bütün bulutum geldi. Bütün bulutum geldi. Ops, işaretledim. Bakıyorum. Evet, aşağıda bir dört parçadan bir tanesi bir ekmek var. Özür dilerim, yanlış söyledim. Ama ben yine aşağı gelemedim.
Çocuklar. Vallahi bunu kontrol etmek çok zor. Onu anladım ben. Ama son bir kez daha oynayacağım. Bana ne? Yapana kadar yapacağım. Uh-oh. Evet, çeyrek pasta var aşağıda. Hemen çeyreğe doğru gideceğim. Bu sefer başaracağım. Çeyrek bulut. Gel bakalım benim yanıma. Hop. Aldım, tamam. Oo, karpuzum var yukarıda. Gidemedim, yakalayamadım bulutumu. Evet, işaretledim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Tam tam tam. Ne var çocuklar burada? Yarım bir çileğim var, öyle değil mi? Yarımı işaretledim. Güzel gidiyorum sanki. Güzel gidiyorum sanki. Yine aşağıda artık ezberledik, öyle değil mi? Çeyrek bir ekmeğim var. Birazcık şuradan aradan geçelim. Birazcık yukarı çıkalım ve çeyreği yakalayalım. Tamam. Evet, devam edelim. Hiç parçalanmamış elmaya ben ne diyordum sevgili çocuklar? Bütün elma diyordum. Bütün hiç parçalanmamış çünkü. Evet, aşağıda bir ne var çocuklar? Yarım kivi var. Hemen yarımı da gittim. Aldım. Bu sefer iyi gidiyorum. Ne dersiniz? Daha 3 canım daha var. Evet çocuklar, yarım portakal vardı ve tesadüfen de yarıma çarptık. Hiç parçalanmamış ekmeğe ben ne diyordum sevgili çocuklar? Bütün diyordum. Hiç parçalanmayan şeylere ben bütün diyordum. Hop, bütünü işaretledim. Bu sefer başaracağım. Bu sefer başaracağım. Çık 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 yukarı. 4 parçadan bir dilim elma. Hop, 4 eş parçadan her birine ben çeyrek diyordum ve çeyrek bulutunu yakaladım. Aşağıda yine 4 eş parçadan ekmeklerim var. Her birine ben çeyrek diyordum. Çeyreğimi de işaretledim. Hii, başardım mı? Vallahi başardım sevgili çocuklar. Oo, 10 tanenin 10'unu doğru yaptım ve lider tablosunda 1. sıradayım. Bana güvendiğiniz için defalarca denemiş olabilirim. Ama önemli olan ne biliyor musunuz sevgili çocuklar? Vazgeçmemek, pes etmemek. Ben pes etmedim ve başardım. Sadece oyunlar için söylemiyorum. Hayatınızın hiçbir alanında vazgeçmeyin, pes etmeyin. Eninde sonunda başarırsınız. Sakın unutmayın bunu, olur mu? Benim yanımda olduğunuz için, bana kalplerinizdeki güzel sevgiyle destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.